Evet değerli dostlarım, bu videomuzda Anadolu Selçuklu hükümdarlarından ikinci Kılıç Arslan'ı inceleyeceğiz arkadaşlarım. Hafıza teknikleriyle anlatacağız. Çok da güzel anlatacağız. Ee, İnşallah bir daha unutmazsınız diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, her zamanki gibi bir önce resmimizi bir inceleyelim. Resimde ne var, nelere dikkat etmemiz lazım. Ardından da anlatım kısmına geçebiliriz. Bakın arkadaşlar, olay nerede geçiyor? Bakın bir kervansarayda geçiyor değil mi? Kervansarayda geçiyor arkadaşlarım. Zaten şu arka planında da görüyorsunuz değil mi? Kervansarayda ne olur arkadaşlarım? Dükkanlar olur, iş yerleri olur, satıcılar olur değil mi? Ve burada bakın zaten bir ne var? Yabanlı balık pazarı. Bir balıkçı görüyoruz arkadaşlarım. Yabanlı balık pazarı. Bu balıkçı ne yapıyor? Arkadaşlarım balık satıyor. Hemen e, sağ tarafta, resmin sağ tarafında arkadaşlarım ne görüyorsunuz? Bir aslan görüyorsunuz. Bu aslanın elinde iki tane kılıç var arkadaşlarım. İki tane kılıç ve aslan, ikinci Kılıç Arslan. İki kılıç aslan, ikinci Kılıç Arslan. Biz ikinci Kılıç Arslan dönemini inceliyoruz dostlarım. Şöyle resmi hızlıca bir inceledik. Hadi gelin konu anlatımına başlayalım. Arkadaşlarım biz ne dedik? İkinci Kılıç Arslan'ı nasıl sembolize ettik? Bakın sağda bir aslan gördük. Aslanın elinde bir ve iki tane kılıç var arkadaşlarım. İki kılıç ve aslan, ikinci Kılıç Arslan, iki kılıç ve aslan, ikinci Kılıç Arslan. Arkadaşlarım ikinci Kılıç Arslan Anadolu Selçuklu hüküm, hükümdarlarındandır. Bakın olay nerede geçiyor? Bir kervansarayda geçiyor dedik. Ee, burada ikinci Kılıç Arslan ne diyor arkadaşlarım? Buradaki e, satıcılara, halkına sesleniyor. Bu kervansarayın sahibi benim. Bu kervansarayın sahibi benim. Hüküm de benim, altın da benim. Arkadaşlarım bakın, hükmün ve paranın kaynağı benim. Bu güç bende derken zaten biz bunu bir hükümdarın ifadesi olarak da zaten anlayabiliriz. Ne diyor? Hüküm de benim, altın da benim. Zaten burada bir altın çuvalı görüyorsunuz. Demek ki biz bu dönemde ilk defa altın para bastırılmıştır diyeceğiz arkadaşlarım. İlk defa altın para kimin zamanında? İkinci Kılıç Arslan zamanında bastırılmıştır diyeceğiz arkadaşlarım. Devam edelim. Ne diyor? Padişah ya hükümdar ya arkadaşlarım. Ne diyor? İstediğiniz kadar yiyin için. Bugün alayınıza beleş. Alayınıza beleş. Arkadaşlarım alaydan Alayhan. Alay, Alayhan. Alayhan'ı yakalıyoruz. Arkadaşlarım Alayhan Anadolu Selçuklu Devleti'ndeki Anadolu Selçuklu Devleti'ndeki ilk kervansaraydır arkadaşlarım. İlk kervansaray Alayhan'dır arkadaşlarım. Alayhan nerede yakaladık alayı? Alayınıza beleş dedi. Alay, Alayhan. Olay da zaten bir kervansarayda geçiyordu.
Ee, devam edelim arkadaşlar. Bakın burada ne görüyorsunuz? Yabanlı balık pazarını görüyorsunuz. Yabanlı balık, bu adam ne satıyor arkadaşlarım? Kefal satıyor. Çok da güzel olur kefal. Kefal satıyor arkadaşlarım. Buradan ne diyeceğiz? İlk defa Kayseri'de arkadaşlarım, ikinci Kılıçarslan döneminde ilk defa Kayseri'de Yabanlı pazarı kurulmuştur. Yabanlı pazarı Kayseri'de ilk defa ikinci Kılıçarslan döneminde kurulmuştur diyeceğiz. Arkadaşlar bakın balıkçı ne yapıyor? Her e, tüccar gibi ürünlerini satmak için bağırıyor. Ne diyor? Bulamayacağınız lezzet. Kumda kefal yapıyorum diyor. Kumda kefal. Arkadaşlarım demek ki bu adam ne yapıyormuş? Aynı bu kumda kahve yapılan gibi değişik bir pişirme yöntemiyle balıklarını satıyormuş arkadaşlarım. Kumda kefal satıyormuş. Zaten biz elindeki balıktan da anlıyoruz değil mi? Yani kefal satıyor. Arkadaşlarım burada e, Miryokefalon Savaşı, Miryokefalon Savaşı ya da diğer ismiyle Yurt Tutan Savaşı arkadaşlarım. Yurt Tutan Savaşı ikinci Kılıçarslan zamanındadır. Arkadaşlarım Miryokefalon Savaşı, şöyle yazalım. Mirya Kefalon Savaşı, Kefalon, Kefal, Kefalon, Kefal, Miryokefalon Savaşı veya diğer ismiyle Kumdanlı Savaşı arkadaşlarım ikinci Kılıçarslan döneminde yapılmıştır diyeceğiz. Hemen şurayı bir tekrar bir hatırlatmayla beraber toplamak istiyorum. Arkadaşlarım bizim tarihte üç tane ya birçok savaşımız önemli ama soru potansiyeli olan üç savaştan bahsedelim. Arkadaşlarım Malazgirt Malazgirt Savaşı'ndan bahsediyoruz. Sultan Alparslan döneminde. Ee, arkadaşlarım Sultan Alparslan dönemindeki Malazgirt Savaşı neydi? Yurt Açan Savaşı'ydı. Yurt Açan Savaşı'ydı. Arkadaşlarım ikinci Kılıçarslan yani Anadolu Selçuklu Devleti zamanındaki Miryokefalon Savaşı, Mirya Kefalon Savaşı arkadaşlarım Yurt Tutan Savaşı diyeceğiz. Yurt Tutan Savaşı diyeceğiz. Ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk zamanındaki Büyük Taarruz, Büyük Taarruz Başkomutanlık Meydan Muharebesi de arkadaşlarım Yurt Kurtaran Savaşı'dır. Yurt Kurtaran Savaşı'dır diyeceğiz. Evet arkadaşlarım videomuz bu kadar. Ee, önce bir kere birkaç defa dinleyin, ardından da boş bir kağıda aklınızda kalanları resmedin. Ee, birkaç tekrardan sonra e, hafızanıza yerleştirecektir diye düşünüyorum. Hemen şunu da bir yapalım. Bir geriye gelelim arkadaşlar. Şöyle toplayalım.
Bakın biz ne yaptık? Bir tane aslanımız vardı sağ tarafta. Elinde iki tane kılıç vardı. İki kılıç, ikinci kılıç ve aslandan arslan. İki tane kılıç ve aslan, ikinci kılıç arslan. Arkadaşlarım ne vardı? Bir kervansarayın içerisine geçiyordu değil mi? Bir kervansarayın içerisine geçiyordu. Ve ne dedi? Alayınıza beleş, alayınıza beleş. Alay, Alayhan Anadolu'daki ilk kervansaraydır diyeceğiz. Burada arkadaşlarım ikinci Kılıç Arslan'ın önünde ne vardı? Bir altın torbası vardı değil mi? Altın para torbası vardı. İlk defa bu dönemde altın para bastırılmıştır dedik. Yine şurada ne vardı? Balık satan bir adam görüyorduk. Neydi? Yabanlı balık pazarını kurmuştu. Arkadaşlarım Kayseri civarında Yabanlı pazarı, Yabanlı pazarı yine ikinci Kılıç Arslan döneminde e, kurulmuştur. Bir de ne vardı? Bu balıkçı kefal satıyordu arkadaşlarım. Kefal satıyordu. Bakın Mirya Kefalon, kefal, Mirya Kefalon. Arkadaşlar Mirya Kefalon veya diğer ismiyle bakın Kumdanlı. Ne yapıyordu? Kumda satıyordu değil mi? Kumda pişiriyordu balığı. E, Kumdanlı Savaşı veya diğer ismiyle Yurt Tutan Savaşı'dır arkadaşlarım. Yurt Tutan Savaşı ile beraber, Mirya Kefalon Savaşı ile beraber de Anadolu kesin olarak Türk yurdu haline gelmiştir diyeceğiz. Evet arkadaşlarım, videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşene dek herkese iyi çalışmalar diliyorum. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.